Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta F M R oynamaya devam ediyoruz. İki tane yani hatta iki tane badge almayı göstereceğim. Bu badge'lerin içinde de ikişer tane karakter olacak. Yani Ruin karakterleri eklendi bugünkü güncellemeyle oyuna. Hızlıca onları sizlere almayı göstereceğim. Şimdi ilk karakterimizi almak için, yani ilk iki karakterimizi, yani Monty ve Freddy'yi almak için Monty'ye dönüşmemiz gerekiyor. Aynen burada görmüş olduğunuz gibi birisi dönüşmüş bile. Ben de bir hızlıca dönüşüp geliyorum. Şurada olması gerekiyor. Bu Toy Bonnie, evet burada. Monty'yi almanız gerekiyor. Şimdi Monty'yi aldık da bu oyunda bir saçmalık var. Diğer bütün Security Breach karakterleri Robux'luyken bir tek Monty bedava alınabiliyor. Ops, yanlışlıkla müziği açtım. Kapat. Monty'nin bir güzel yanı da hızlı koşması. O yüzden bunu daha rahat alabileceğiz. Bu ilk badge'i almak için Monty olmaya ihtiyacınız var. Şimdi Monty olduktan sonra dışarı çıkacağız. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kanalizasyon vardı. Eğer Monty olarak buraya gelirseniz burada bir mavi bir ışık çıkıyor. Böyle değişik. Buradan atladığınız zaman burada bir tane e, Security Breach'teki o glitchli şeylerden falan var. Onlardan bir tanesi var. Bunu açtığınız zaman burası değişiyor. Görmüş olduğunuz gibi burada köprü oluştu bu defa. Bu köprüden ilerliyoruz. Ve buraya geldikten sonra burada görmüş olduğunuz gibi Ruin'deki Monty'nin e, birkaç parçası var. Kolu falan var. Şöyle hızlıca alalım. Üstünde az, ne yazdığını okuyamadım şu anda. Hızlıca aldım ve şu anda badge'i gelmiş oldu görmüş olduğunuz gibi. Şöyle hızlıca bir bakalım isterseniz onlara. Ee, diğer karakterin bununla birlikte olduğunu zannediyordum Freddy'nin ama galiba o e, Chica ve Roxy ile birlikte gelecek. Ve bu karakter baya kötüymüş. Yani bu Ruin'deki Monty görmüş olduğunuz gibi baya iyi yapılmış. Modeli çok güzel duruyor. Fakat şu an yürüyorum ama aşırı yavaş gidiyor. Çok fena. Panel bile kırılmış burada. Müziği var. Bu nasıl bir müzik abi, çarpılmış. Şöyle duruyor. Böyle eğlendirme falan yapıyor. Da bunu nasıl eğlendirebilir artık daha fazla, onu bilmiyorum. Böyle bozuluyor falan filan. Değişik, böyle çok kısa bir karakter. Şimdi isterseniz diğer karakterlere de geçelim. Yeni karakterleri almak için klasik karakterlere gelip buradan mühendisi seçmeniz gerekiyor. Mekanik yani me- mekanik oluyormuş. Bunu seçmeniz lazım. Bunu seçtiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi üçüncüde elinize bir tane İngiliz anahtarı geldi. Şöyle bununla hızlıca şey gitmemiz gerekiyor. Sahnenin arkasına gitmemiz gerekiyor. Şuradan çıkarsak daha hızlı varırız.
Aynen. Buraya geldiğinizde şurada bir tane e, kutu var. İçinde de Chica'yı görüyorum. Onun dışında Roxy görüyorum, yani Ruin'dekiler falan. Freddy'yi göremiyorum aslında ama Freddy büyük ihtimalle bunun içinde. Bunu tornavidayla, yani tornavida demişim, İngiliz anahtarıyla kurcalayabiliyorsunuz. Ve burada Ruin'deki mini game başlıyor. Yani bu şeyleri doldurmanız gerekiyor. Oldu mu, oldu mu? Olmadı. Ucu ucuna kaçtı. İşte şimdi oldu. Ve aynen aldık. Görmüş olduğunuz gibi bunlar da açıldı. Hızlıca isterseniz onlara da bir bakalım. Chica oğlum, şu anda Ruin'deki Chica oğlumun tam ismini bilmiyorum. Böyle bayağı yavaş yürüyorlar. Modelleri aşırı iyi. Çok güzel yapılmış ve şu an akşam oldu. Jumpscare'lerini test edebileceğiz. Güzel oldu bu. Şöyle gece görüşünü açalım. Şöyle bir iğrenç bir müziği var. Böyle bir eğlendirme şekli falan varmış. Jumpscare'ı. Ve koşabiliyormuş galiba bu. Aa bak, koşabiliyormuş birazcık daha. Tamam, iyi. Böyle falan bozulabiliyor. Aynen. Şu anda da Roxy oğlum. Roxy'nin yüzü gece çok belli olmuyor galiba. Şöyle iyice göstereyim, aynen. Şurada kablo falan takılabiliyordu o oyunda, gözüne falan bir şey takıp çeviriyorduk falan, bozuyorduk Roxy'yi. Böyle bayağı yıpranmış, gitmiş. Yüzü zaten yok, kellesi falan gözüküyor. Ayrı bir kafatası falan var. Şöyle bir jumpscare falan filan varmış. Güzelmiş yani. Bayağı. Hepsinde de farklı tonda böyle bozuk geliyor ses yani. Şöyle bir eğlendirmesi var. Ve bu da koşabiliyor gene. Aynen öyle. Zaten bunlara bakmaya falan gerek yok. Bunlar bozuluyor falan filan öyle. O zaman bir de Freddy'ye bakalım. Gibi Freddy olduk. Freddy bayağı iyi duruyor. Yani Freddy benim en sevdiklerimden biri olabilir Ruin'deki. Bayağı havalı duruyor bana kalırsa. Bu ortasının açılması falan. Gerçi bunu nasıl öldürüyor hiçbir fikrim yok ya. Elleriyle artık boğuyor mudur, ne yapıyordur bilmiyorum. Yani bu, bu kapaklar yüzünden ölüyorsa biraz sıkıntı da. Gerçi bu kapaklar biraz diş gibi olmuş galiba. O yüzden de öldürebiliyor olabilir. Ve sıkıntı bir karakter. Zaten bu prototip bir Freddy. Oyunda görmüştük. Ayağının altında şöyle prototip yazıyor zaten.
Şöyle bayağı iyi duruyor. Şöyle jumpscare var. Böyle bir müzik kutusu falan filan var. Eğlendirmesi şu şekil. Aynen böyleydi. Yani galiba kırk Robux oluyor bu. kırk Robux'a buradaki entity'yi alabiliyorsunuz. kırk beş Robux'muş pardon. Bir de seksen Robux'a da buradan mimic alabiliyorsunuz. Şu an ben bunları almayacağım. Ama bunları da göstermiş olayım. O zaman videoma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.